Bugün sizle zengin fakir çekeceğiz.
Lan nerede bardak?
Gördüğünüz gibi Suat arkadaşımla Suat arkadaşımla ben zengin fakir çekeceğiz.
Lan ne yaptın? Yapma babam kızar. Ya kızıyor Allah'ım sen ne yaptın ya?
Haydi film başlıyor.
Başlatma.
Merhaba arkadaşlar. Ah ne fakirim. Dur. Ah ne fakirim. Tek bir tane diamond kılıcım var. O da babamdan yadigar. Bari gideyim arkadaşımdan biraz para isteyeyim. Hadi. Giysilerini giy. Ay ay. Ne fakirim be. Bari gideyim biraz bakkal emmiden borç isteyeyim. Bakkal emmi. Bakkal emmide hiçbir şey yok mu ya bugün? Bari gideyim zenginden biraz para isteyeyim. Tık tık.
Kim o?
Benim.
Sen kimsin?
Fakir.
Ne istiyorsun?
Vallahi oldu lan slime. Lan Gökhan.
Para.
Allah'ın slime.
Ne kadar?
Slime. Gökhan slime.
Bir altmış dört olur.
Gökhan slime.
Ne? Git buradan.
Gökhan slime.
İnge ben.
Slime slime. Esnek slime.
<laughs> Bana ne?
Ya acaba şu fakire biraz para mı versem ya? Acıdım lan. Hadi bir gidip bakalım.
Hayvancı, hayvan satar, köpek satar. Hayvancı, bu ses ne demişsin?
Tık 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 tık.
Hayvancı. E, sen evime bakmışsın hayvancı varmış. Hayvancı.
Ay acıdım ya. Git lan şuradan.
Hayvancı.
Git lan.
Et, hayvancı. Hayvan satar. Hayvan keser.
Lan sende iki tane kılıç varmış.
Bak.
Baksana bir tane de altın var.
Ben altını ver.
Tamam.
Hayvancı.
Tamam bana diamond ver.
Hayvan keser. Hayvan verin.
Ya şuna bir tane şey verek bakalım ya. Bir beşlik verek.
Hayvancı.
Yavaş yavaş.
Ya hiç kimse gelmiyor. Bari ben de evime gideyim. La la la.
Olmadıkça.
Eyvallah olsun. Hemen geliyor.
Ya ya hayvan mı satsam ya?
Hayvan mı? Ya aklıma bir şey geldi. Bir, bir tane köpek alsam ya.
Kemik sende var mı Suat?
Kemik yok. Ama böyle değil hadi.
Kemik.
Hadi ben köpek almaya gidiyorum.
Hayvancı, hayvancı, hayvan satar. Hayvancı, hayvan satar. Hayvan satar, hayvancı, hayvan satar. Ne istemiştiniz abi?
Bir tane köpek.
Tamam.
Ne kadar?
Ne kadar? Tabii ki de
Beş cam yeter mi?
beş tane, hayır. beş diamond.
Beş diamond mı? Bir dakika, bir tane chest yapayım şuraya abi.
Blok. Blok. Blok.
iki, üç, dört, beş. Tamam abi.
Tamam.
Ee, zengin.
Bir tane köpek verin abi. Ha bekleyin. Bir tane lan bir tane köpek var mı? İşte kemik var mı?
Aa. Kemik mi? Yok. Gece olmasını bekleyeceğiz.
Bir dakika, dondur orayı. Dondur.
Okul bluzun çantanda mı?
Tamam. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Filmime devam ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaş arkadaşımın donmuş da.
Biraz antrenman yaptım.
Tık tık.
Kim o?
Benim.
Sen kimsin?
Fakir.
Ne istiyorsun?
Çubuk.
Çubuk mu? Ate altın mı? Normal mi?
Normalde e, sizin evinizin önünde bir tane creeper patladı.
Ne?
Odun çubuk, odun çubuk.
Odun çubuk mu? Bir dakika bekleyin.
Normal ağaç çubuğu.
Hani lan sen de çorap?
Antrenman yap.
Lan bunlar hiç çorap giymiyor.
Allah Allah, geliyorum.
Allah Allah. Bir dakika gelmeyin.
Tamam. Ha sen de öyle mi M C P?
He.
E, kazma var yani. Kazma.
Ha, çubuk buldum. Kaç tane istiyorsunuz?
Hmm. Bir beşlik.
Ya
Bir beşlik kaç T L?
Parasız. Ben zaten zenginim.
Tamam vereyim.
Sandığa koyuyorum.
Teşekkür ederim.
Bu sefer deniyorum. Hayır almayın.
Tamam ip versene, ip ip.
İp mi?
İp, kemik.
Kaç tane? İp.
İpten bir altmış dört.
Bir altmış dörtlük mü?
Sen yemek yedin mi?
Soyguncu musunuz siz lan?
Aç mısın?
E lan gerek şey gerek ya, hayvan besleyici.
Koydum.
Sen beni özledin mi geldin yoksa? Hı? Sıkıldın mı pek?
Bir de kemik. Rica etsem.
Kemik mi?
İstediğiniz kadar kemik verebilirsiniz. Ha nasıl köpek satacağım? Sen her istediğine nasıl köpek vereceğim? on altı olsun hadi ekle. Ala kal topu da verir misiniz lütfen? Sen kal topum var ha. Yeter hadi güle güle.
Şimdi gider misiniz?
Gidiyorum. Hayvancı. Hadi gelin sen hayvanını getiriyormuşum.
Getirme getirme. Şimdi.
Sen gelip hayvan satın alacaktın ya.
Şimdi hadi. Kayıtta mı?
Hı?
Hmm.
Acaba bir şey mi alsam ya?
Eren parka gitme.
Tamam mı?
Hayvancı! Hayvan satar.
Luna Park.
Acaba bir...
Hayvancı.
Bence gidiyor.
Hayvancı. Şşt, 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 şşt.
Hadi parka.
Ya boşta bir taşını.
Tamam. Yok.
Başta bir taşını yok değil mi?
Hayır, imdat! Koyunlarıma saldırıyorlar.
Kim?
İmdat!
Kim bağırıyor acaba ya?
İmdat! Köpekler koyunlarıma saldırıyor. İmdat!
Acaba bir bağırıyor galiba. Hemen kılıcımı, hemen elmas kılıcımı alıp gitmeliyim.
O kim kapıyı örten?
Efendim.
Nereye gidiyorlar?
Harika.
Ha?
Harika.
Gökhan, Hakan mi gidiyor?
Evet.
Evlerine mi gidiyorlar?
Hayır.
Hı?
Nereye?
Parka gidiyorlar.
Bak.
Ne parkı ya?
Ben kendimi evcilleştirmem, seni takip eder mi bilmem.
Tamam tamam. Kapat şurayı.
Anne birlikte oyun oynayalım mı şamaşır?
Bir de ben bağır.
Hayvancı! Hayvan satar. Hayvan satar.
Galiba bir tane hay bir tane hayvan almalıyım galiba.
Hayvan satalım. Hayvan satalım. Yumurta satalım.
Ya.
Hayvan alıp keselim.
Ay belki sensin.
Ee, et verelim. Aferin tavuğum. Gel. Gel oğlum gel.
Aa, bayram.
Al ye oğlum şunu da. Al ye oğlum.
Oyun oynayalım mı?
İstediğin kadar ye.
Aa,
Acaba ben bir tane şey mi alsam ya?
Oturalım. Hayvan satalım. Hayvancı. Hayvancı.
Acaba bu, galiba bu hayvancı acaba galiba bu hayvan galiba bu hayvancı gelmeyecek.
Hayvancı. Hayvancı.
Ben gidiyorum.
Hayvancı.
Ya Allah'ım bir tane hayvan alacağım ya.
Hayvancı. Ne istersiniz abim?
Bir tane köpek.
Tamam. Tam size bir tane. Ne buldunuz abim?
Ne?
Alın şu kemiği. Geri kalanını bana verirsiniz. Alın kemiği. Gelin lütfen yanıma. Kapat kapıyı. Üç tane köpek tam. Bir saldırıyor abi.
Lan bana saldırıyor.
Kut.
Öldüm. Lan! O köpeğe yapma, yapacağı şeyi bilirim ben.
Bak bunu evcilleştirebilirsiniz. Durun bekleyin. Size hemen bir tane getireyim. Size hemen bir tane köpek getiriyorum.
Hemen zırhımı giyeceğim.
Yapma çocuk.
Hayır ben doktorum sen.
Hemen hayvancıya köpeğini götüreyim.
Hemen zırhımı giyeyim de şu köpeğe saldırayım.
Köpeği hayvan abi abi köpeğini getiriyorum. Saldırma hayvanıma.
Gökhan, çamaşırı serdikten sonra azıcık ders yapmanı istiyorum. Suat, sen yaptın mı ödevini?
Evet.
Bak Gökhan daha hiç ellemedi. Ders yapacaksın Gökhan sonra. Ki bitmek üzere az kaldı.
Gel oğlum gel.
Dört, beş.
Hayvancı.
Saydığım bir tane annemi çağıracağım.
Zengin.
Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yirmi, dokuz, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Zengin. Zengin abi. Zengin abi köpeğini getirdim. Zengin abi köpeğini getirdim.
Anne! Saydım.
Zengin abi bir köpeğiniz burada. Zengin abi. İple bağlayın lütfen. İp verin size. Alın şu ipi. Zengin. Abi al şu ipi. Bağlayın. Lütfen bağlayın köpeği.
Nerede köpek?
Bu da. Oğlum gel tam.
Hah, kemik. O kemik istiyor.
Yakalayın. Yakala, ben tutuyorum bak. İpe bağlayın.
Aldım.
Geri kalan ipi verir misiniz lütfen?
Hmm, bir dakika. Chest'e götüreyim ben.
Atamıyor musun?
Atamıyorum ya, benim tablette sorun var abicim.
Tamam, chest'e götüreyim. Connected table'ınız var mı table?
Table mı? O da nedir?
Yani şu gelin.
Ben oyun oynuyorduk.
Dört tane odununuz var mı?
Oynuyorduk.
Bir dakika.
Babacık oynuyorduk.
Bak şu çalışma masası.
Ha, çalışma masası.
Çalışma masası bir tane verir misiniz? Bir tane siz kendinize alın.
Böyle yapardık. Ben öyle yaparım, o da öyle yapar.
İyi. Zırh yapın kendime.
Hadi Gökhan.
Hı.
Hazırla ödevini.
Tamam yapacağım anne birazdan.
Zeynep sen de şu oyuncak fazlalıklarını kaldır annem. Gökhan okul tişörtünü istedim senden daha vermedim.
Nerede olduğunu bilmediğim için.
Abi chest'e koyduklarımız satın almak, satın alabilirsiniz. Güle güle abi. Bir şey alıyor mu? Yeter abi, yeter yeter.
Oğlum ya bu güzel olmadı ya.
Anne ben de oyun oynuyor musun?
Bir dakika. Sen kapat şunu. Sen bırak şimdi.